Samet'i yolladım.
Ya ben meşale yakıyorum geri döneceğim diye.
Baktım fazla dur. Baktım gideceğin yok.
Dedim defol.
Bu arada o boss çok pis A O E vuruyor, haberiniz olsun ha. Her an yuvarlanmaya kalkana hazır olun. Eğer dünyanın sahibi ölürse hepimiz yatıyoruz.
Dünyanın sahibi.
Ne diyeyim şimdi?
I feel very special.
Oksuz okçu. Dagger'la koşuyor elinde.
Abi ok şey satıyor ha.
Ba- bakkal gibi <laughs> koşuyor oradan.
Blacksmith ok satıyor, haberin olsun.
Seyyar şey gibi.
Ha ona gidecektim lan. Diyorum bir şey unuttum. Ne summon'ı ya?
Seyyar satıcı gibi tipi var her tarafında, tüpler möpler. <laughs> Satayım mı diye goblin gibi geziyor ortada.
Lazım mı abi?
Time is money, friend.
Bir de okçu diye aldık bunu.
Hey, I got kids to feed. Pe Oha.
<laughs> Okçu dedik, lootçu çıktı.
Nasıl sağlık?
I'd given you up.
Şey nerede summonluyorduk bu arada?
Neydi o ya? I got I got kids to feed, pal. Yalnız bir şey diyeceğim bak, ok kullanmayı bilmiyorum ben.
Yalnız yanlış hasar.
Açık ve net yani.
Zaten şimdi sen oktan şikayet edeceksin. Çok az hasar veriyor. on dokuz falan vuruyor diye de.
Evet.
Ya başta o kadar güçlü veremiyor ama gene veriyor, bakma. Sonlara doğru deli gibi veriyor Fire Arrow falan.
Ben O P karaktere alışığım arkadaşım. Abi Magma hala burada ya.
Magma gitmez orada.
Hayır amaç ne anlamadım ki. Bir de yeşil bir tip yani. Ork desen ork değil.
Yeşil.
Yeşil bildiğin. Demin Pops çağıran o Pops Junior mi? O da maviydi şirinler gibi.
Mesela Pate'yi öldürseydin. Pate. Hani var ya herif.
Hı.
Pate diyor ona millet. Ben neden Pate diyorum diye <laughs> sorarsan. Pate demiyor. Ben de başta Pate diyordum da YouTube'larda falan Pate diyorlar. Neyse şey.
Ha, Mild Mannered Pit varmış burada summonlayabileceğimiz.
Ha işte. Onu çağırabiliyorsun. Mesela Beril onu öldürseydin şimdi gelmeyecekti bu.
Ha öyle mi?
Yerde ha.
Anladım.
Mağaranın içinde ben Pate'nin tam yanına yazıyorum o zaman.
Yaz.
Kim kim çağırıyor?
Kim ça kim çağırıyor burada? İnsan kim var?
Ben bunu öldürdüm.
Ben çağırayım istersen.
Ben de çağırabilirim istiyorsanız.
Aa, arkada adam var, dikkat edin.
Siz karar verin.
Abi onu kim?
Benimki geldi galiba. Beril seninkine gelmiş o zaman. Benimki geldi.
O adam beni yere attı. Ben mi çağırıyorum?
Kim? Aa.
Ha? Vay. Ya işte böyle yap. Aferin. Adam sana saldırdığı anda yuvarlan.
Tamam ben çağırdım o zaman. Sonra Samet'inkini sonra seninkini yapalım hadi.
Çok dikkat et bak, kalkanı yok bir şey yok. En tehlikeli <laughs> sensin şu an.
Evet.
Uzakta dur mümkünse.
Pateyi de alıp dört kişi de alalım.
İşte o olmuyor.
<laughs> Gel lan buraya diye.
<laughs>
Seni de sıkıştırırız araya.
Samet gelmiyorsa Pate'yi al.
Arada falan kalıyor pate. <laughs> Lan!
Sen madalya takmışsın ya.
Kapıda.
Seyyarcı.
Magma mı o? İleride bir tip var. Kesin magma.
Kesin magmadır.
Dur. Hayır. Ka Cappuccino.
Kaparinos.
Ha, Caporinos.
Kappa. Samet ok var mı sende hiç boş kullanmadın? Yere bırak bakalım ne olacak.
Var.
Alabilecek mi beni? Ben alamaz diye biliyorum ama. Si, bunu gidip geri ver.
Ha, ok buldum.
Bıraktım yere mesela. Gözüküyor mu şu an?
Çekil bakayım üstüne. Ha, pick up item oluyor.
Aa vallahi aldı ha.
<laughs> Vermem yalnız söyleyeyim.
Harika.
Atıyorum.
<laughs>
Crossbow için atıyorum.
Tamam bütün bütün okları crossbow'ları ver Beril'e.
At at. R bir ve L bir.
Yukarı basıyorsun ya, yukarısı arrow.
İlk, ilk seçtiğini R bir'le atıyorsun. Basılı tut, basılı tutup at bu arada.
Ha.
Atma şimdi. Atma şimdi.
Eyvah attı. Bir dakika şeyi değiştir. Dur dur. Dur.
Kapıyı açıyorum.
Sakın bırakma, sakın bırakma ha.
Dur dur.
Açamıyorum.
Ha tamam tamam.
Sen Beril, sen ana, ana silahın şey olacak ha.
Evet fark ettim.
Yok arkadaş bizden hero grubu olmaz. Hala bak.
Allah'a emanet grubuyuz biz zaten.
Reze boss'a, <laughs> boss'a mı giriyoruz şey mi? Parti hazırlığı on üç saat.
<laughs> Yine yanlış yere aldım.
Yarın burada buluşuyoruz. Okları da seçeceğiz, gireceğiz.
E ne bu?
Seçmedin çünkü yan tuşlarla oku çek. Heh, tamam.
Ay ben abi ben bu oyunu nasıl bitirdim ya?
R bire bastığın zaman direkt otomatik de alabilir yani.
Ha tamam.
Heh, tamam.
Okey.
Çok yaklaşma, yuvarlan bol bol.
Ya atıyor muyum atmıyor muyum onu bile anlayamadım ki ben.
<laughs> Samet'e taktı adam.
Ben de kıçına vuracağım.
Oy!
Bok var bende, bok var, bana vur. Ananı satayım.
Kaçın lan! Kaçın lan kaçın! Abi tam vuruyordum, adam gitti. Dikkat edin, kolunu kopardı.
Kolu çıkardı.
Kolunu kopardı manyak.
Daha büyük vuracak şimdi, daha etkili A O E'si olacak. Önünden çekilin.
Bana gel, Allah kahretsin. Nasıl yemedim lan ben onu?
Eyvah!
Çekil.
Allah! Lan tepiniyor.
Kaç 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 kaç.
Ayı tepiniyor üstümde. Ay ben gele gele buraya geldi adam.
<laughs> Barış'ın.
Ay öleceğim. Öleceğim.
La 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 la.
Ulan Barış.
Bok. <laughs>
Ayağıma attın herifi.
Bok öldü.
Şuna vur çabuk Barış vur.
Tamam dur dur dur. Beni kaç. Vuracağım şimdi.
Öleceğim.
Ulan!
Herifi kucağıma gönderdim lan.
Vurdum son.
Bana giriyordu, kendi öldü.
Öldü öldü. Ay.
Tamam öldürdük oh.
Allah kahretsin.
<laughs> Samet'in ölü çok. <laughs> Yanımda tank diye geçiyor.
Buna bir döndü acı art.
Ay
<laughs>
Of neyse git götürdük.
Allah'ım ya.